Merhaba emekçi halkımız, bugün yirmi yedi Eylül günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da yüz yirmi dokuz komitesinin başlatmış olduğu süreç açlık grevi direnişinde Eda Deniz Haydaroğlu yüz doksan beşinci gününde, Ilgın Güler yüz kırk üçüncü gününde ve Sevil Sevimli ise yüz otuz sekizinci gününde. Oturum haklarının gaspına karşı başlatılan direniş iki yüz elli dördüncü haftasında. Ülkemizden haberlere gelirsek sevgili seyirciler, zaman aşımına uğrama riski bulunan Vartinis davasının avukatlarından Karaçelik, insanlığa karşı suçlar kapsamındadır dava, sahiplenilmeli çağrısı yaptı. bin dokuz yüz doksan üçte ateşe verilen Öğüt ailesinin evinde yedi kişi katledildi. Yargılanan tek sanık Bülent Karaoğlu hala yakalanamadı. Tutsak Dev-Gençlilerin Mahkemesi sonrası polis saldırdı. Bugün parasız ve bilimsel eğitim istedikleri için tutuklanan yedi Dev-Genç'in mahkemesi görüldü. Tutukluk hallerinin devamına karar verildikten sonra polis açıklama yapmak isteyenlere saldırdı. yirmiye yakın kişi gözaltına alındı. Dünyadan haberlere gelirsek sevgili seyirciler, üç devrimci tutsağın mahkemesi bugün Düsseldorf'ta görüldü. Özgül Emre mahkemeye Stalin üzerinden sosyalizme saldıranlar bugün Yılmaz Güney üzerinden halkın sanatına saldırıyorlar. Yaşasın halkın sanatı sözleriyle başladı. Ardından dijital deliller ile ilgili dilekçe verildi. Daha sonrası ise D H K P C'nin bin dokuz yüz doksan sekiz yılından neden yasaklandığına dair bilgiler okunduktan sonra mahkeme on sekiz Ekim'e ertelendi. Almanya'da on altı aydır tutuklu olan Grup Yorum üyesi İhsan Cibilik'te prostat kanseri teşhis edildi. Faşist yüz yirmi dokuz Yasaları Kaldırılsın Komitesi yaptığı açıklamada şunları söyledi. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında devrimci gazeteci Özgül Emre ve antifaşist Serkan Küpeli ile birlikte işkenceyle gözaltına alınıp tutuklanan İhsan Cibilik'te yapılan biyopside kanser teşhis edilmiştir. Her geçen gün kanserin yayılmasına sebep oluyor. İhsan Cibilik derhal serbest bırakılmalı. Sağlıklı tedavi koşulları sağlanmalıdır. İran'dan bir haber sevgili seyirciler. Varişe Muradi nerede? on Ağustos'ta Varişe Muradi'nin İran devlet güçleri tarafından Sine şehri yakınlarında kaçırılarak bilinmeyen bir yere götürüldüğü kaydedildi. Şu an nerede olduğunun bilinmediği açıklandı. Hayatından İran İslam Cumhuriyeti sorumlu. Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.